Öldükten sonra kendini bir işe yarasın diye bağışlayan insanlar var ve ben onlara diyorum ki yani insan yaşadığı sürece fazla önemli bir iş yapmayabilir ama bu kadavra çok büyük bir şans. Hiç eğitim almadan tıp fakültesinde hoca olacaksınız diyorum. Hem öğrenci yetiştireceksiniz hem uzman hekim. Yani kadavra sadece öğrenci eğitiminde kullanılan bir şey değil. Biz kulak burun boğazla, nöroşirurjiyle, ortopediyle ortak kurslar düzenleyip uzmanlık sonrası yeni ameliyat teknikleri öğrenilirken mesela bir hipofiz tümöründe eskiden kafatası açılırdı. Oradan tümör çıkarılırdı ama şimdi burundan girilip endoskopik yöntemle tümör ameliyatları yapılıyor. Bunlar tabii önce kadavrada yapılması gereken işlemler. Bir canlıda bu işlemi deneyelim bakalım oluyor mu diye mümkün değil ama bu sayı tabii biraz sınırlı olduğu için yaptığımız kurslar da ne yazık ki sınırlı. Ama ileriye yönelik çok ümitliyim. Kadavra bağışı bizde de yurt dışındaki gibi olursa, mesela Japonya'da ki hayretler içinde kalmıştım. Bir kongrede belirtti bir hoca. Bir kadavra başında iki öğrenci. Yani dünya standartlarında böyle bir başka fakülte hiçbir ülkede duymadım.
Yok.
Almanya'da çok yakın ilişkilerimiz oldu. Orada da kurslar düzenledik. Bir kadavra başında bizim eski öğrenciliğimizdeki gibi ortalama 10-15 öğrenci arasında. Orada da çok bağış var.
Peki sözünüzü kestim ama ne oluyor şimdi kendinizi bağışladığınız zaman kadavra olarak kullanılmak üzere vefat ettiğinizde nasıl bir işleme tabi tutuluyorsunuz?
Kadavra kaynağı. Evet. İşlem çok basit. Prosedürü konuşacak olursak bize başvurmak yeterli.
Evet. Peki ona başvurduk diyelim, öldük.
Evet. Sonra biz gidip alıyoruz.
Cenaze size geliyor, anatomiye geliyor, gelip alıyorsunuz.
Biz gidip alıyoruz.
Peki sonra ne yapıyorsunuz?
Nasıl haberiniz olacak hocam?
Efendim ben şimdi bir vatandaş olarak söyleyeyim. Mesela cebimde bir bağış, beden bağış belgesi var.
Aileniz izin vermezse. Malatya'da oldu. Birisi bağışladı ama adam biz takip ettik ettik sonra kaybettik.
Ha şöyle o tip vakalar oluyor.
Ailesi vermiyor bu sefer de.
Ailesi vermiyor. Hı hı.
O da tabii yasal olarak şimdi biz ceset olarak alıp ilaçlayıp yasal olarak siz daha iyi bilirsiniz 6 ay bekleme zorunluluğu var.
Evet, 6 ay.
Eğer bir yakını çıkarsa biz yakınımızı kadavra olarak kullandırmak istemiyoruz, alacağız dedikleri zaman onu vermek durumundayız.
Siz onu nerede muhafaza ediyorsunuz?
Biz onu önce ilaçlayıp,
Evet, neyle? Yine neler?
şimdi formül biraz daha değişik. Yani çok sert ve toksik koku olmasın diye formaldehiti minimuma indirebildik.
Evet.
O seviyede gliserin, alkol karışımı ve 20 litre, yani yapılan işlemlerin çoğunda ben hep duyuyorum 5 litre, yani ortalama insan kan volümü ne kadarsa 5-6 litre damar yolundan çevirip bu yeterli olmuyor hiçbir zaman. Çünkü bütün hücre seviyesinde difüz olması lazım. 20 litrelik bir tank içerisinde basınçla ve Çok yavaş difüzyon yoluyla 24 saat ilaçlayıp ondan sonra da gene %10 formalin solüsyonunda ki havuzların içinde koruyor.
Bütün bedeni, evet, havuzun içinde, evet.
Bütün bedeni, evet. Ve yıllar boyu hiçbir zaman bozulmaz bildiğiniz gibi. Orada muhafaza edip tabii kimlik bilgileri de kayıtlı olmak üzere böyle birkaç kadavrayı geri vermek zorunda kaldık. Yalnız bir tanesinde ilginçtir. Öğrenci olarak bizde yakını bulunan bir kadavrayı yakınları almaya geldiği zaman öğrenciyle konuşup onun yoluyla ikna ettik. Yani kadavranın tıp eğitiminde ne kadar önemli olduğunu, eğer kadavra olmazsa iyi hekim olamayacağını öğrenci anlatınca kendi amcasıydı ve kardeşini, yani kendi amcasını bize tekrar geri verdiler ve o hala incelemede bizde. Yani insanlarımızı ikna edince bir de dinin yanlış anlaşılmasından bence insanlar zannediyor ki mezara gömüldüğü zaman hemen öbür dünyaya transfer olacaklar. Halbuki mezarlar açılıyor, yüzyıllar önce ölen insanların kemikleri orada bir yere gitmemişler. Doku dediğimiz zaman zaten birkaç ay içinde eğer özel bir durum yoksa onlar da yok olup toprağa karışmış durumda oluyorlar. Kaldı ki kadavra bağışı yapılınca öbür dünyaya gitmeleri engel olmuyor. Tam tersi ilaçlı bir şekilde bakterisiz, mikropsuz olarak gidilebilir eğer gidiş şekli buysa. Çünkü biz onlara gene alternatif olarak ya şöyle diyebilirim. Yani bir insan vefat ettiği zaman eğer bize bağışlamışsa, eğer Müslümansa camiye götürülür, ibadet yapılır, yani dini tören yapılır. Mezara gideceğine bize gelir. Biz onu ilaçlarız, tıp eğitiminde kullanırız. Belli bir süre içinde bize izin verilmişse o süre sonra tekrar biz onu dini törenle gene mezarlığa götürüp gömeriz. Yakınlar gelip alabilir, biz gömdürebiliriz. Mezar yeri belli olur. Yani öyle bir şans her zaman var. Ya da bize gelir, camiye gitmeden önce biz onu ilaçlarız, eğitimde kullanırız. Tekrar gene bir dini tören yapılır, mezara gömülür. Yani hiçbir zaman mezara gitmesine engel bir durum değil. Sadece mezara girmesi biraz ertelenmiş olur. Kadavra ve de dediğim gibi yani bir insan çok cahil olabilir ama tıp fakültesinde öldükten sonra binlerce tıp öğrencisini eğitebilir. Beden diliyle, hani Özal konuşmak istiyor dediğiniz, işte bu da beden diliyle, kendisi belki tıbbi terimleri söyleyemez ama hiç kimsenin yapamadığı eğitimi bedendeki yapısıyla, organlarıyla tıp öğrencisine öğretebilir.
Evet. Evet.
Yani bence kutsal bir görev. Böyle bir şans var.
Bir kadavradan geriye almadıklarını varsayalım diyelim ki ne kadar süre yararlanmak mümkün?
Evet. Şimdi biz eskiden kıymetini bilmediğimiz için diyeyim, yani ya da kadavra bol olduğu için 3-5 sene içinde o kadavrayı bırakıp başka bir kadavra incelemeye alırdık. Ama şimdi kadavra sayısı giderek azaldığı için hatta periferdeki fakültelerde 15-20 senelik kadavraların olduğunu söylüyorlar ve hep bizden kadavra istiyorlar. Ama bizim de kaynağımız eskisi gibi olmadığı için ne yazık ki üzülerek bizde de gönderecek kadavra olmadığını söylüyoruz. Yine eski kadavralarla idare ediyorlar. Hatta bizim kullandığımız Ama artık kullanamayacak durumda olduğuna karar verdiğimiz kadavraları bile onlar kabullenmeye razılar. Öyle kadavra da gönderiyoruz. Yani kadavramız var demek için.
Evet.
Öyle.
Tabii kadavra, kendisini kadavra olarak bağışlayan dediğiniz zaman benim aklıma hemen Adli Tıp Kurumu 4. İhtisas Kurulu'nun başkanı Kriton Dinçmen geliyor.
Evet.
Doktor Kriton Dinçmen bedenini kadavra olarak bağışlamış bir hocamızdı.
Evet. Ve bizde o.
Sizde. Evet.
Bizde ve biz ona gerçekten bütün kadavralara öyle davranıyoruz ama Kriton Dinçmen Hoca'yı ayrıca kutsal bir varlık gibi hakikaten. Biz onu öğrenciye diseksiyon yaptırmadık açıkçası.
Evet. Evet.
Çünkü özel bir insan yani bu işin uzmanı olan uzman hekimlere kurs yaparken geçenlerde bir temporal kurs kulak buruncularla yapmıştık ve orada da kursiyere değil kursu yapan hocaya bir tarafını incelettik.
Evet. Ötekiler gözlüyorlar zaten.
Evet, ötekiler onu.
Evet.
Yani biz ona gerçekten çok özel ve kutsal bir insan gibi davranıyoruz ve yani diyebilirim ki 20-30 sene biz onu kullanabiliriz.
Evet.
Böyle çok dikkatli şekilde eğitimde kullanmak üzere.
Evet. Evet, bu kadavra konusu tabii ki geçtiğimiz hafta bir hayli bir gündemdeydi. Çünkü örneğin Edirne'nin hocası da aynı zamanda işte kadavra eksikliğinden söz ediyordu hep.
Evet.
Çünkü bir sergi var. Body Worlds, Beden Dünyaları diye şu anda Ankara'da olan, daha önce İstanbul'da bir 6 ay kadar sergilenmiş olan bir sergi var. Bu sergi sizin şu sıralar ilgi alanınız olan plastinasyonla kadavraları şey yapan, zamanını durdurtan,
Evet.
Günter von Hagen.
siz evet onunla ilgili biraz konuşalım galiba. Sizin de öyle bir girişiminiz var.
Evet. Oldu ama ne yazık ki proje aşamasında.
Onu proje aşamasında. Şimdi bakalım siz ne yapıyorsunuz?
Şimdi bizim şöyle gelişti. 2 sene oldu bizim üniversitemiz açılalı. Ve Şifa Üniversitesi, evet.
İzmir'deki Şifa Üniversitesi'nden söz ediyoruz. Evet.
Tıp Fakültesine anatomist olarak öncelikle beni davet ettiklerinde ben kesinlikle kadavrasız eğitime katılmam anlamında kadavra bulabilecek misiniz dedim. Çünkü Türkiye'nin şartlarını az önce hocamız da söylediği gibi çok sıkıntı çekiliyor. Hem bir taraftan kadavra düşüyor iyice sayısı, hem bir taraftan öğrenci sayısı artıyor. Şimdi böyle bir tenakuz içinde yeni açılan bir üniversiteye gidiyoruz. Yılların anatomisti olarak eziyet çekeceğimi düşünerek bunları konuştum.